Halklarımızın başı sağ olsun.
Alayım. Hocam hoş geldiniz. Şöyle şey alıyorum.
Değerli meslektaşlarım, gündemimizi okuyoruz bugünkü gündemi. 24. dönem Şube Meclisi'nin 20. toplantısı aşağıdaki gündemle toparlanıyoruz. Bir şube meclisine sunulan mazeretlerin görüşülmesi, iki bölgemizde gerçekleşen Pazarcık depreminin etkileri hakkındaki değerlendirmeler, sonra dilek ve temenniler diye başlayacağız. Bu nedenden dolayı mazeretleri de okuyoruz.
Dahi çakıldığını ben bilmiyorum. Bilen varsa da söylesin. Bu girişten sonra depremin ertesi günü, yani o günü diyelim, pazartesi oldu çünkü. Ankara'dan Oda Başkanımız Taner Yüzgeç, TMOB 2. Başkanı, İnşaat Mühendisleri Kontenjanından Selçuk Uluata, Ankara Şube Başkanı, ben bölgeye çıktık. Maraş, Adıyaman, Osmaniye, Gaziantep, Adıyaman, Gölbaşı, Pazarcık, Narlı üzerinden Nurdağ, İslahiye gitmedik. Ters geliyordu yolumuz. Diğer bir arkadaş grubumuz da Hatay, İskenderun yöresine gidildi. Tabii bunlar hep panik halinde ve bir travma içinde geçti. Gördüğümüz manzara tarif edilmez bir olaydı. Adana'yı da gezerek, bakarak en azından gözlem şeklinde oldu. Öyle ince hesapların peşine koşacak ne imkan vardı ne de gün o gün. Fakat gördük ki Adana diğer illeri değerlendirirsek Gaziantep, Adana ve Osmaniye diğer anılan illere göre nispeten daha iyi. Çünkü hasar belli bir bölgede yoğunlaştı. Onun tespitleri de devam ediyor. Yıkılan bina sayısı, ölümlü yıkılan bina sayısı 11. Dünkü verilere göre ölüm sayısı 418 veriliyor. O 450-460'ları bulur. Adana bu depremden yapı stoğu olarak başarılı çıktı mı çıkmadı mı bunu zaman içinde değerlendireceğiz ve şu anda hiç bilimsel bir veyahut lokal bir değerlendirme yapma fırsatını ya da bir rapor hazırlama fırsatını bulamadık. Hepimiz her yerde, herkes kendi doğal olarak depremin verdiği hasarın ve moral bozukluğunun sıkıntısı içinde kendince ve kendinin dışında yakınlarının durumunu öğrenmekle geçti.